Herkese günaydın. Kasım ortası 2021 Karasu'dan sesleniyoruz yine. Biliyorsunuz bir korona hadisesi yaşadık. Sağ salim çıktık ve karantina biter bitmez de kendimizi meralara attık. Sabahın ilk ışıkları olta atacağız. İnşallah oltamıza güzel bir şeyler takılır. Öncelikle bana, sonra oltası suda olan herkese rast gelsin. Yeniden merhabalar. İkinci meraya geldik. İkinci meraya arkadaşımızın çağrısı üzerine geldik. Hareketlenmiş balık burada. Şansımızı burada deneyeceğiz. İnşallah bir şeyler çıkar. Aramaya devam. Cevdet, açıkta mı kıyıda mı? Kıyıda mı? Hemen alayım onları. Aslında dalga biraz yüksek. Daha ağır sahteler atsak hakimiyetimiz daha iyi olur. Evet, yaklaşık bir 10 gündür olta atamıyordum. Tedavi sonrası ilk avım. Şu an mera çok güzel. Ferah, rüzgarsız. Ama dalga biraz yüksek. Atacağım sahte konusunda kararsızım. Bir de kapalı bir hava var. Evet. <clears throat> 22 gramdan 30 grama çıktık. Hem biraz mesafe yapalım hem malzememize hakim olalım. Evet, bir vuruş aldık. Bakalım gerisi gelecek mi? Şimdi arkadaşım bir tane balık kandırdı. Hemen kıyıda vurduğunu söyledi. Benim aldığım vuruş da biraz açıkta. Bakalım bildiğimiz yoldan ilerlemeye çalışalım. Kıyıda balık dalgası var aslında. Şimdi dalgalarla boğuşmanın en güzel yolu meraya uygun bir maket atmak. Tekrar edeyim, dalgalarla boğuşmanın en güzel yolu meraya uygun bir maket kullanmak. Şimdi ben maket kullanacağım. Kullandığım maket de biraz mesafe yapsın istiyorum ki makette mesafe yaparsa tadından yenmez. Evet.
Sarmaya başlayalım maketimizi. Bismillah dedik. Bu maketle daha önce hiç balık almadım. Ama kime sorsam iddialı bir maket olduğunu söylüyor. Mesafesi güzel. Ona diyecek yok. Bakalım avcılığı da güzel olacak mı? Evet, Cevdet de aldı bir tane. Şöyle değişik bir şey deneyelim. Hem mesafe yapsın hem renkleri biraz canlı olsun. 20 gramlık bir jig attım. Bakalım neler olacak. Evet, ilk balığımızı alıyoruz. Evet. Günün ilk balığı geldi. Hepimize rast gelsin. Hakim olabileceğim bir sahte seçmeye çalıştım. Hem dalgaya hem derinliğe hem güneş ışığına, yani birçok faktörü hesaba katarak sahte seçtim. İş yaptı. Yani balığı aldım. Tabii şunu diyebilirsiniz. Yani alt tarafı atçek. Birçok kişi için öyledir ama benim için öyle değil. Avın başladığı andan itibaren balık alabileceğim en uygun sahteyi seçmeye çalışıyorum. Çünkü mera her zaman aynı mera değil. Bazen dalga oluyor, bazen olmuyor. Bazen rüzgar, bazen olmuyor. Bugünkü gibi bazen kapalı bir hava, bazen olmuyor. Bunları hesaba katmaya çalışıyorum. Attığım malzeme 30 gram olsa daha rahat çalışacağım. Güneş biraz daha doğsun bakalım. Hava aydınlandıkça şansımızın artacağını düşünüyorum. Evet, arkadaş bir tane daha alıyordu, düşürdü. Balığın daha iyi görebileceği kadar. Şimdi seçtiğim sahteyi seçme sebebim de balığın sahteyi daha rahat fark etmesi. Malum hedef balığımız biraz yaramaz, her şeye saldıran bir balık.
Suda ne kadar fark edilirse o kadar saldırgan oluyor. Ona uygun bir kaşık şimdi attım. Bakalım neler olacak. Kasım ayındayız. Balığın bollaşması gereken bir aydayız. Fakat öyle bir bolluk henüz yok. Bu da mevsimlerin gecikmesinden kaynaklanıyor. Karasu'da havalar yeni yeni soğumaya başladı. Evet, bir balık daha geliyor. Oo, kaçırdık balığı. Pardon. Aldık balığı. Evet. Güzel bir balık. Kıyıda aldık balığı. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlardan şöyle bir eleştiri geliyor. Balığı yakalar yakalamaz hiç bakmaya da bir fırsat vermeden çantaya atıyorsun diye. Bu balığın avı böyle bir av. Hani balığı yakaladıktan sonra işte göstere göstere şovunuzu yapamıyorsunuz. Çünkü önünüze bir sürü gelmiş oluyor. Anında kaybolabiliyor. Bugün zaten balık bol değil. Yalnız bugün balık yavaş seviyor. Normalde bu balığa olta atarken tempolu bir şekilde makinamızı sarıyoruz. Ama bugün balık yavaş sarıma geliyor. İkinci balıkta da aynı şey oldu. Yavaş sarmaya çalışıyorum dalgadan dolayı. Ve o hep yavaş sarımlara geldi balık. İlk balık açıkta vurmasına rağmen ikinci balık hemen kıyıda geldi. Yani balık ya takip ediyor ya meranın tamamında seyrek bir şekilde avlanmaya çalışıyor. Şu an arkadaşlarım benim solumda avlanıyor.
Orada toplandılar. Hani orada da balık çıkıyor da belki kalabalık bir sürü bulurum diye merayı biraz gezeyim dedim. Henüz kalabalık bir sürü denk gelmedi. Bu tarz meralarda hafif gramajlar daha yorucu oluyor. İstediğiniz mesafeyi yapamamakla birlikte istediğiniz aksiyonları da veremiyorsunuz. Böylece balık beklediğiniz yerde değil, beklemediğiniz yerde hücum yapıyor ve hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Deniz şu an önceki dakikalara göre biraz daha rahat olta atılabilecek seviyede. Deniz rahatladığı anda biz de rahat rahat kullanabileceğimiz sahtelere yöneliyoruz. Şu an bulunduğum meranın uzunluğu yaklaşık 2 kilometre. Pek çoğumuz meraya iner inmez oltamızı atıyoruz. Balık da alıyoruz. Buraya kadar her şey normal. Fakat merada balığın yoğunlaşabileceği yerler var. Hani bunlar sabit noktalar değil. O yüzden genelde meraya girdiğim zaman biraz dolanıyorum. Hani belki balığın üst üste vurduğu bir alan bulabilirim diye. Çok zaman karşılaşıyoruz bununla ama bugün bunun örneğini henüz yaşamadım. İşte bir balık daha kandırdık. <clears throat> Mera ara ara balık veriyor. Ara ara kesiyor. Balığa bir daha bakalım. Balığı aldığımız sahte. Şöyle bir şey arkadaşlar. Devam edelim. Bu sahteyle aldığım ikinci balık ve yakında da vurmadı. Biraz mesafe yapmak lazım. 20 gram bir sahte. Atabildiğimiz kadar ileri atalım. Biraz dibe inmesini bekleyelim. Sonra da sarmaya başlayalım. Özellikle jig atarken, jig kullanırken kesinlikle ve kesinlikle sahtenize aksiyon vermeniz gerekiyor. Jig'i düz sardığınız zaman çok cezbedici olmuyor. Çok cezbetmiyor balığı. O yüzden en az ufak ufak, hiç vermeseniz bile kamışın ucunu hafifçe sallasanız, ritmik olarak sallasanız bu yeterli. Üçüncü balığımızı aldık. Eve boş gitmiyoruz. Sizlere izleyecek bir şeyler de bırakıyoruz bu arada. Yaklaşık 10-11 gündür pandemi nedeniyle karantinadaydım.
Çok konumuz değil ama merak edenler için söyleyeyim. 3 tane aşı olmuştum ben. Ve testim pozitif çıktığı andan itibaren sadece koku kaybı yaşadım. O da yavaş yavaş geliyor 10. günün sonunda. Tedavi esnasında bolca su, bolca su ve olabildiğince meyve tükettim. Çok şükür ayaktayız. Yatırmadı da bu aşıların etkisinden kaynaklanıyor zannedersem. İnşallah kimse yaşamaz. Bu arada ben de aşıyı destekliyorum. Çevremizde aşı olmayan arkadaşlar varsa işte canlı örnek, aşılar sayesinde bu hastalığı kolay atlattım. Tekrar balığa dönelim. Balığa dönelim ama balık henüz bize dönmedi. Sol taraftaki arkadaşlara bakıyorum, şu an balık alamıyorlar. Ben de en son balığı bu bölgeden aldım. Sola doğru ilerlemek yerine tekrar geldiğimiz yere bakalım. Belki balık sağ tarafa geçmiştir. Bu arada Karasu'ya avlanmaya gelecekler için şunu da söyleyeyim. Balık büyümüş. Çinekoplar yavaş yavaş sarı kanata dönmeye başlamış. Gelecek arkadaşların dikkatine sunalım bu bilgiyi de. Ne yakaladık? Bir cam yakaladık arkadaşlar. Bildiğiniz cam. Su ve kum zımparalamış zımparalamış. Çok dekoratif bir hale gelmiş. Şu bilgiyi de vereyim size. Videoda fark edeceksiniz. Mera'ya indikten hemen sonra pek çok malzeme denedim. Denediğim her malzeme daha önce iş yaptığım malzemeydi, güvendiğim malzemeydi. Ama denedim, denemek zorundasınız. Çünkü burada çalıştırabildiğiniz saati, yani bugün için çalıştırabildiğiniz saati tutturdunuz mu, oltayı atarken acaba bu saate burada iş yapıyor mu diye düşünmüyorsunuz. Gönül rahatlığıyla atıyorsunuz. Bu yüzden deniyorum. Çoğu arkadaşım kızar bana.
Kendilerine göre haklılar ama bu oltayı suya attığımız zaman, şahsım adına konuşuyorum, her yönüyle, her şeyle güvenmem gerekiyor. Bizim meralarımız şöyle güzel. İndiğiniz her yerde olta atan herkesi tanıyorsunuz. Olta atan herkesle arkadaşsınız. Bu çok güzel bir şey. Yani bunu oluşturmak zordu ama başardık. Evet, bunun hatırına bir balık daha geliyor. Ah, kaçırdık sizinle sohbete dalarken. Eyvallah. İyi, çok şükür. Şimdi düşürdüm bir tane. Evet. Çevrenizdeki insanları tanıyorsunuz. Bir diyaloğunuz var. Kimse kimseye yabancı değil. Evet, bir tane geldi. Oo, bu açıktan geldi. Ama önümdeki dalgalar şu an çok büyük. Bakalım düşürmeden alabileceğiz mi kıyıya? Balık kıyıya gelene kadar dalgalar sakinlese. Hadi bakalım neler alacak. Balığı göremiyorum şu an. Evet, gördüm, aldım. Aldım. Bir tane daha aldım. Kapalı hava, renkli bir jig. <clears throat> Bugün böyle iş yaptı ve bu şimdi aldığımız balık açıkta saldırdı. Bundan öncekiler biraz daha kıyıya yakındı. İki arkadaş balık aldı. Yavaş yavaş o tarafa yaklaşalım. Evet, aldık. Kıyıda geldi.
Günün ilk saatlerinde deniz biraz daha yüksekti. Şimdi düşmeye başladı. Saatler ilerledikçe de deniz düşmeye devam edecek. İnşallah o zaman da verimli olur. Evet, dalgaların etkisiyle eldivenler kumlandı. Eldivenlerin arasına kum kaçtıkça da elleri rahatsız ediyor. Elleri rahatsız ve tahriş ediyor. O yüzden eldivenlerimizi çıkardık. Olta atarken eldiven takmayı gereksiz gören pek çok arkadaşım var. Bir alışkanlıktan kaynaklanıyor ya da daha önce eldiveni hiç denememiş olabilirler. Eldivenin şöyle bir artısı var. Sabah soğuk havalarda meraya geldiğiniz zaman üşümüyorsunuz. Birincisi bu. Üşümediğiniz zaman da oltaya hakimiyetiniz daha fazla oluyor. Ama iyice ısındığınız zaman ya da eldivenlerin içi kum dolduğu zaman eldivenler yük oluyor. O zaman çıkarabilirsiniz. Ben genelde çıkarmayı tercih ediyorum. Sol tarafta arkadaşlarım var. Onlar sohbete daldı. Anladığım kadarıyla orada balık seyreldi. Biz yine atışlarımızı sağ tarafa doğru yapalım. Evet arkadaşlar, sabahın bereketini hep birlikte yaşadık. Neler söyleyeceksiniz?
Mehmet abi bir ara şov oldu burada. Devam.
Güzel bir
Çok mutluyuz hoca. Seni sahalarda görmekten daha da mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Balık güzel, bereketli. Şükürler olsun.
10 günden beri bugünü bekliyoruz.
Kaç günden beri?
10 gün oldu.
10 günden beri ben yokum çünkü, o yüzden.
Olabilir.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam tekrar geçmiş olsun, atlattın Covid'i. 10 gündür yoktun, balık da yoktu zaten.
Sağ ol.
Bir geldin, kısmetimiz de geldi.
Yok yok. Çok güzel balık tuttunuz.
Maşallah diyelim.
Benimle ilgisi yok.
Hoca nasıl iyileşti?
Biraz kalabalığa karışmakta fayda var.
Jig bir tane lotusla balık aldım.
Evet.
Gerisi hep bu jigle. Yo, her an bulaştırabilirim.
Aman 5 metre
Öteye. Ne yapıyorsunuz lan fakirler? <laughs> Doğradınız balığı, hiç demiyorsunuz gel. Çok düşürdüm. Çok düşürdüm.